Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Arapça Dilbilgisine giriş derslerimizde evet, el-ebvabı babları, yani fiillerin fiillerin arkadaşlar kaç kısım olduğu ve bu kısımlarda gelen fiillerin kalıplarının nasıl olduğunu bizlere açıklayan babları, yani fiil kalıplarının kısımlarını görmeye başlamıştık. Fiiller, fiiller üç, iki kısım arkadaşlar. Üç harfli ve dört harfli olarak. Üç harflere bir sülasi diyoruz, dört harflere rubai diyoruz. Gerek üç harfli fiiller gerek dört harfli fiiller mücerret, yalın, yani kök harfine ilave yapılmadan üç harf olarak kullanılan, bir de mezit kök harfine ilave yapılarak arkadaşlar ilaveli olarak kullanılan fiiller diye sülasiler de rubailer de mücerret ve mezit olarak ikiye ayrılırlar. Biz sülasi mücerret babları gördük en son. Sülasi mücerret bablar arkadaşlar altı versiyondu, altı çeşitti. Birincisi ketebe yektübü üktüp dedik. İkincisi şöyle sayalım. Birinci babın vezni kalıbı faale yeful uful. Bu vezinden gelen örnek fiilimiz ketebe yektübü üktüp veya harace yahrucu uhruç veya nasara yensur unsur, dakale yedhulu udhul, sekene yeskunu uskun, sonra derse yedrusu udrus gibi. İkinci bab, ikinci babın vezni kalıbı faale yef'ulu if'il. Evet, mevzunu yani bu babtan gelen örnek fiilimiz darabe yadribu idrib, celese yeclisu iclis. Üçüncü bab fetaha yeftahu iftah, yani bu babın kalıbı faale yef'alu if'al. Mevzunu yani örnek fiilimiz fetaha yeftahu iftah veya zehebe yezhebu izheb. Dördüncü babın vezni faile yef'alu if'al. Mevzunu örnek fiili alime ya'lem i'lem. Beşinci bab faule yef'ul uf'ul. Örnek fiili kerume yekrumu ukrum veya hasune yahsun uhsun. Altıncı bab, evet, bu babın vezni faile yef'ilu if'il ve örnek fiilimiz hasibe yahsibu, yahsibu ihsib tarzında veya verithe, verithe yerithu tarzında arkadaşlar nedir? Gelmektedir. Peki. Şimdi de sülasi mezit. Bu anlattıklarımız neydi? Sülasi mücerret. Yani üç asli harften oluşmakta olup bu asli harfe herhangi bir ziyade yapılmıyor. Sülasi mezit de sülasi mezitler arkadaşlar sülasiye harf ilavesi yapılarak, yani üç harfli olan kök harfimize Bazen bir harf, bazen iki harf, bazen de üç harf ilave yapılarak oluşturulan bablara bir sülasi mezit babları diyoruz. Sülasi mezit babları da üç kısma ayıracağız. Birincisi üç artı bir diyebildiğimiz rubai olarak dört harfe dönüşen bablar. Sonra evet üç artı iki olarak beş harfe dönüşen, sonra üç artı üç olarak altı harfe dönüşen bablar kısımlar olarak ayırıyoruz. Bu üç artı bir olan, yani dört harfiye dönüşmüş olan sülasi mezit babların birincisi ki en çok kullanılanı arkadaşlar ifal babı. İfal babı sülasi fiilin başına bir hemze getirilerek yapılır. Mesela burada göreceğiz. Kerüme başına hemze getir. Ekrem oldu. Fiil zaten müteaddi ise taaddi yönünü güçlendirir. Yani tek mef'ul alıyorsa mesela iki mef'ul almasını sağlar. Fiil lazımsa onu müteaddiye çevirir. Tamam. Mesela örneğimiz ekreme, yükrüme, ikramen. Evet, lazım olarak kerume gelir. Kerume, kerim oldu. Ekreme, ikram etti. Fesede bozuldu. Müteaddiye dönüşür. Efsede bozdu. Gadibe kızdı. Eğdabe kızdırdı. Celese oturdu. Eclese oturttu. Zahara belirdi, ortaya çıktı. Ezara gösterdi diye normalde lazım olan fiilin ne yaptı? Başına hemzeler gelerek komple bunları müteaddiye dönüştü ve manasını değiştirdi. Aynı şekilde semiya normalde müteaddi işitti. Değil mi? Esma işittir diyerek. Şimdi biliyorsunuz fiiller ikiye ayırdık biz. Lazım ve müteaddi diye. Bunun açıklamasını şurada bir yapalım. Lazım fiil geçişsiz fiil demek. Failin fiili mef'ulü biye geçmeyip kendi üzerinde kalan fiile dönür. Yani herhangi bir mef'ule ihtiyacı yok. Lazım fiiller ancak harfi cer ile veya başına bir hemze getirilerek veya şedde getirilerek müteaddiye dönüşür. Fesede ta'am, yemek bozuldu. Ba'udar raculu, adam uzak oldu. Ba'udar raculu anil beyt, adam evden uzak oldu. Fesede bozuldu ya, buna hemze getirsek ne olur? Müteaddiye dönüşür. Efsede bozdu. Tamam. İşte ebade uzaklaştırdı gibi. Müteaddi fiil de arkadaşlar, failin fiili kendi üzerinde kalmayıp ne yapıyor? Mef'ulün bihe geçiyor. O fiil mef'ul bihe etki ediyor. Müteaddi fiiller doğrudan harf-i carsiz mef'ul alırlar. Mesela semiyar racülü habere. Adam haberi duydu. Semiya fiil, er-racülü fail, el habere mef'ul. Esma'ar racülül veledel habere.
Adam çocuğa haberi dinletti diye arkadaşlar lazım ve mutaaddi fiiller bunlar. Şimdi burada ne diyorduk biz? Evet. Sülasisinin başına sülasi as üç harfli olan fiilinin evveline başına bir hemze getirerek oluşturduğumuz fiil ifal babının olmakta arkadaşlar. Sülasi mezinin birinci babı ve bu eğer ki hemze lazım fiile dahil olursa onu müteaddiye çevirir dedik. Peki mutaaddiye dahil olursa onun taaddisini yani geçitli olmasını ne yapar? Güçlendirir. Mesela semiya işitti, esma işittirdi. İşte rakibe bindi, erkebe bindirdi. Fehime anladı, efeme anlattı. Karaya okudu, ekra okuttu, belaga ulaştı, eblaga ulaştırdı gibi manalara dönüşüyor. İkinci babımız, ikinci üç artı bir yani üç harf iken bir harf ilave yapılarak dörde çıkan sülasi mezit babımız. Sülasinin aynel fiili, orta harfi yani aslı orta harfi olan bunu şeddederiz. Kerumeze kerram olur. Kerrame yükerrumu tekrim. Tefil babının kullanımı arkadaşlar ifal babı gibi tefil babı da bazı lazım fiilleri mutaddiye dönüştürür. Veyahut da mutaddi fiillerinde yine aynı şekilde onun bir mef'ul alıyorsa iki mef'ul almasını sağlayabilir. Mesela laibe oynadı, la'abe oynattı. Bunlar lazım fiilken mutaddiye dönüşüyor. Kebura büyüdü, kebbara büyüttü, feraga boşaldı, ferraga boşalttı gibi. La'aber racülül velede, adam çocuğu oynattı. Aslında mutaddi olan fiilin iki mef'ul alması da şöyle oluyor. Allime bildi, alleme bildirdi, öğretti. Ketebe yazdı, kettebe yazdırdı, şerbe içti, şerrabe içirdi gibi. Allemel muallimu tilmizel Kur'an. Öğretmen öğrenciye Kur'an öğretti. Alleme fiil öğretti. Kim? El muallim fail, özne yani. Et tilmize mef'ul, el Kur'an'ı ikinci mef'ul. Tefil babı ayrıca bir işin kuvvetlice yapıldığını ifade eder. Yani bu baptan gelen fiiller bir işin kuvvetli olduğunu ifade etmek içindir. Mezeka yırttı, mezzaka parçaladı. Ferraka ayırdı, ferraka dağıttı, galaka kapattı, gallaka nedir? Sapsağlam kapattı, güçlüce kapattı gibi manalar ifade eder. Mezzekal katibu el varakatı. Mezzeka parçaladı, fiil. El katibu fail. Ni el varakata kağıdı derken mef'ul oluyor arkadaşlar. Evet, üç artı bir mezit bablarımız, yani üç harfi kendi kendisine bir harf ziyade edilerek dört harfe çıkartılan üçüncü babımız müfaale babıdır ki faal fiili yani birinci harfin birinci harfinden sonra bir elif takviyesi yapılıyor. Mesela harabe, katele gibi. Harebe yuharibu muharebeten.
Mufaale babı daha çok müşareket, yani işteşlik, bir şey beraber yapıldığını ifade etmek için kullanılır. Mesela ketebe yazdı, katebe yazıştı. Katele öldürdü, savaştı. Katele işte savaştı. Katele öldürdü, katele savaştı. Buradaki savaşmak karşılıklı. Yazışmak da karşılıklıdır. Yani bu baptan gelen fiiller iki veya daha fazla, iki burada iki. Bu baptan iki kişi arasında bir olayın gerçekleştiğini ifade eder. Şeribe içti, şarabe işte birlikte içti gibi. Kâtebel üstâzu ma'istikâi. Hoca arkadaşlarla yazıştı mesela. Mufaale babından gelen fiiller süreklilik ve gayret de bildirirler. Mesela galebe yendi, galebe yenmeye çalıştı. Talebe istedi, talebe devam, devamlı olarak istedi. Sebaka geçti, sabaka geçmeye çalıştı gibi manaları ifade eder. Galebel ferikan, iki takım birbirlerine yenmeye çalıştı örneğinde olduğu gibi. Evet, bu anlattıklarımız sülasi, yani üç harfli olanlara bir harf ilave edilerek elde edilen nedir? Ki bu durumda dört harfli oluyor. Fiilleri anlattık. Kaç baptı bunlar? Üç bab. Birincisi if'al babı arkadaşlar. Tamam. Birincisi neymiş? İf'al babı. Evet. İf'al. İkincisi tef'il babı arkadaşlar. Tamam. Üçüncüsü de mufaale babı olmakta. Evet, çok hızlı yazdığımız için biraz da mouse'u zor oluyor. İdare edin. Peki. Tamam arkadaşlar. Mufaale babımız. Evet. Bunların çekimleri ef'ale yuf'ilu if'alen, müf'ilun müf'alun emri if'al gelir. Tefil babı da fa'ale yufailu tef'ilen, müfailun müfa'alun emri fail gelir. Fail. Mufale babı da arkadaşlar faale yufailu mufaleten, mufailun mufailun emri fail şeklinde gelmekte. Peki bir sonraki dersimizde sülasi mezit huması, yani sülasi üzerine iki harf ilave yapılarak üç artı iki yapılan babları göreceğiz ki bunlar da toplam beş bab. Bir önce üç artı bir olarak yani dört tarafı çıkan fiillerin babları kaç babtı? İf'al, tef'il, mufal olarak üç babtı. Daha önce gördüğümüz sülasi bablar kaç tane arkadaşlar? Sülasi, sülasi mücerret bablar da onlar da kaç tane arkadaşlar? altı babtı, altı farklı versiyonu var demiştik. Bunları ne yapacağız? Ezberlemeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Evet.
Burada dersimizi sonlandırırken ben sizi Allah'a emanet ediyorum. Ayrıca bu konular hakkında geniş malumat sahibi olmak isteyen ne yapabilir? Bizim sarf derslerimizi veya emsile ve bina derslerimizi takip edebilirler. Videolarını kanalımızdan izleyebilirler. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.